Tabii mümkün değil bu şekilde. <laughs> Oğlum. <laughs> Tamam, seveceğim, böyle de seveceğim. Değerli spor severler. Kokomuz küçük bir operasyon geçirdi. Sağlığı gayet iyi. Daha da iyi olacak inşallah.
Evet.
Kendisi sevdirmekle meşgul şu anda kendisini. O yüzden sonra görüşürüz.
<laughs>
Gördüğünüz gibi derbide şu anda Selim Bey'deyiz. İki kişiyiz.
Evet. Ama gelecekler.
Tuğrul Bafra kendisi ekibimizin tek Fenerbahçelisi.
Aramızdaki tek Fener... Yo, bugün ben de Fenerliyim.
<laughs> Aa.
Tabii canım, sonuna kadar.
Lan niye sen Fenerlisin ya? Sen Beşiktaşlısın şu anda, Fener'in puan kaybetmesini dilemen lazım. Adamlar şampiyon.
Yo hayır, Galatasaray olmasın, Fenerbahçe olsun.
Allah Allah, ne pislik çıktın sen ya.
Pislik değilim abi, Allah Allah, ben Fenerbahçe'yi seviyorum.
Nedir bu sendeki Galatasaray sevmemezliği?
Galatasaray'la alakası yok. Ben Fenerbahçe seviyorum.
Hemen skor tahminlerimizi alalım.
2-0 Fenerbahçe diyorum ya.
2-0 fenerbahçe.
Handikap yapar Fener.
Ben bu maça diyorum ki 2-2 biter. Beraberlik. Çok iyi değil mi tahmin?
2-2.
2-2.
İmkanı yok.
Çok güzel bir koreografiyle başladı maç. Burada sevgili Fenerbahçelileri de, emeği geçenleri de tebrik ederiz, kutlarız. Çok iyiydiniz gerçekten de. Adeta bir görsel şölendi.
Aa vur! Aa atıyordu Fener.
Allah!
Tüh be!
Taç Trabzonspor'un maç Fenerbahçe'nin baskısıyla başlıyor. Dün Galatasaray 2-1 Kasımpaşa'yı mağlup etti.
Evet.
İrfan Can da şova başladı bu sezon ha.
İyi. Zaten bu adam hep iyiydi de oynayamıyordu.
Hep iyiydi, evet.
Geçen sene pek oynayamadı.
Gerçekten iyi adam yani.
Evet, iyi topçu.
Yani İrfan Can varken, Emre Mor varken sağ kanada Cengiz Ünder çok saçma oldu gibi sanki.
Bence de gereksiz. Kent de vardı.
Gereksiz oldu yani. Kent de var. Zaten solda Tadic var falan yani.
Şu adam değil mi? Şu 2 metrelik çocuk.
Evet, evet.
Onuachu.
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 Onuachu. Bak herkes boyundan bahsediyor adamın.
Çok uzun.
Bunda bir...
Aa Pepe 11'de mi?
Tabii.
Aa.
Visca iyi topçu, Pepe iyi topçu.
İstikrarlı topçu.
Şimdi hocam yani.
Pepe değil. Ama Pepe birazcık salak.
Yani şimdi Fenerbahçe kayıpsız ilerlerken ilk defa biraz zorlu bir rakibe karşı oynuyor diyebilir miyiz?
Değil mi? Galatasaray oynadı. Beşiktaş'a karşı oynadı.
Evet. Şu anda Fenerbahçe daha henüz bu tip işlere girmedi.
Girmedi.
İlk zorlu sınavı diyebiliriz. En azından bir derbi yani şimdi bu. Fred'in yokluğu sence belli mi şu anda Fenerbahçe'de?
E tabi bir tık ama çok da yani daha dur bakalım ne olacak. Fred daha çok bindiriyor Miha Zajc'a göre.
Oo. Bakalım Zeko ne yapacak? Bir derbi mücadelesi gollerine devam edebilecek mi? Oo.
Ne oldu oğlum?
Oo, izle şimdi ne olduğuna bak.
İyi depar hatta. Eyvah.
2 metre.
Gol. Gol.
Gol geldi, Trabzonspor 1.
Ohoho! Harbi eyvah dedin, gol oldu lan.
Bak.
Helal olsun.
Sezerim kardeşim ben bunu, sezerim.
Güzel gol oldu ha.
Dakika 10, Trabzonspor 1-0 öne geçiyor Kadıköy'de.
Visca ne depar attı orada be.
Dedim ama bak eyvahı.
Dedim de ben ne bileyim, tahmin edemedim.
Kanka bak 2 metre diyorum sana bak.
Çok güzel orta açtı ya.
Tık.
Çok güzel orta açtı şerefsiz.
Eros arıyor. Alo.
Alo,
Kardeşim iyi misin?
Köy yollarındayım. Çıkıyorum, geliyorum, akıyorum. Nasılsınız? Maç başladı.
Maç başladı. Trabzon attı. Trabzon attı.
Trabzon'a hemen basıyorum. Son hız 40 kilometreyle geliyorum.
<laughs> Tamam. <laughs> Trabzon! Uy! <laughs> Açen!
Hayırdır? Hoşuna gitti.
Ya Galatasaraylıyım. Çok güzel orta.
Kesin.
Çok güzel gol. Trabzon 1-0 önde derbide. Bakalım ne olacak? Ferdi ile geliyor fenerbahçe.
Gol!
Zeko!
Lan ayağını be! Dakika 10. Gol!
Osayi!
Yemin ederim 10. dakikadan geliyordu 1.5 üstü.
Harbiden ha. Burada eline zaten eline
Dün frikikte Icardi'nin eline çarptı, tamam mı? Ama adamın eli böyle. Ulan neyine itiraz edeyim ya? Ben anlamıyorum adam ne yapsın lan?
yani şu şöyle zıplıyorsun, ne yapacak lan?
Bir de Twitter'dan falan paylaşmışlar işte penaltı. Lan ne penaltısı?
Ya bu fanatikliğin gerçekten bokunu çıkardınız ha. Onu söyleyeyim.
Size diyorum, sana diyorum bak sana.
Size diyoruz.
Sen kendini biliyorsun.
Sen de üstüne alınıyorsan eğer sensindir o. Bokunu çıkardınız artık ya, biraz eğlenin ya şurada. Manyaklaşmayın oğlum. Bu bir eğlence ya.
Aa bu arada Muslera oynamıyor biliyorsun.
Maalesef.
Ve Bayern Münih deplasmanı.
Ne oldu lan, ne oldu?
Allah'ım inşallah 9. Muslera değil inşallah 9 yersiniz.
Bok yeriz.
İnşallah yersiniz. Ne yapayım, siz gidip yenecek misiniz orada?
Ha. Sen izle.
Lan oğlum bak iki tane de avans vereyim sana.
Sen izle. Tamam kardeşim. Tamam, ne olacak? Ben Günay'a güveniyorum bir kere.
Günah iyi kaleci de abi.
İyi kaleci.
Tecrübe tecrübe. Bunlar Abdullah Avcı'yı geçen sene göndermediler mi?
Şimdi de geri aldılar.
Niye geri aldılar?
<laughs> Bazı ilişkilerde böyledir.
Ne saçma bir şey ya.
Bir nadasa bırakırsın. Kimisine yarıyor işte, kimisine yaramıyor kardeşim şimdi.
Ben hiç beğenmiyorum Abdullah Avcı'yı. Yani bir izleyici olaraktan seyir zevki olarak sıfır.
Livakovic bile alkışlamış golü. Öyle güzel gol.
Ne alaka? Kendi arkadaşlarına moral veriyor.
Ha, moral mi veriyor?
Evet.
Fenerbahçe'nin pozisyonu yok hocam.
Maç biraz durdu evet. Biz de farkındaysan goy goya bağladık.
Goygoya bağladık burada. Kendi aramızda konuşuyoruz falan filan maç.
Bir buçuk üstüne de hemen çaktım ama inşallah olacak.
Fenerbahçe herhangi bir şey göstermiyor şu anda kardeşim. Baskı falan filan nerede ya? Evet, maç gördüğümüz gibi cacık.
<laughs> Cacık. Son 10 dakikadır cacık.
Hiç derbiye benzemiyor bir maç. O yüzden biz de Koko ile beraber şu anda hafif kendimizi...
Ya böyle faul olmaz Zorbey ya. Ne Zorbay mı ne?
Zorbay.
Zor Bey.
Zor Bey.
Bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Zor Bey'in oğlu. Kiziroğlu var bir de Mustafa Bey.
Evet o da var.
Bir Bey'in oğlu, Zor Bey'in oğlu işte.
Adam çarptı faul verdi ya.
Szymański'yi de göremedik bu maç.
Evet Szymański hiç yok ortalıkta. Ortada kimse yok ki gol atacak.
Dzeko. Dzeko sen orta açarsan kim vuracak? İrfan Can yüksek sesli tepkisini koydu. Zorbay bakıyor. Zorbay bakar.
Yemedi Zorbay. Hadi bari iki gelsin ya.
Haydi Trabzon, haydi Trabzon, haydi. 2'ye at, 2'ye at. Şimdi 2 metrelik adamınız var. Açın ortayı da atsın. Gözler ona açıldı. Bütün zoomlar.
Eyvah!
Gol.
Gol oldu.
O faul var.
Faul verdi.
Faul'e bakılacak. Faul yoksa çok güzel gol var.
Yalnız ne güzel vurdu.
Faul yoksa çok güzel gol var bu arada.
Bağırıp durmayın herife ya.
Onuachu sinirlendi. Onuachu sinirlendi. Kabul etmiyorum diyor.
Biri yere attı kendini ama. Ya tamam oğlum, ne itiraz ediyorsun? Bir bekleyin, hakem diyor ki VAR'a gideceğim diyor. Bak.
Ya gitsin bakılacak zaten abi ya. Bir boşaltın abi orayı ya. Zaten 20 dakika oynanmadı.
Ne güzel yere vurdu yalnız ha.
Çok güzel yere vurdu.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Gol.
Gol.
2-0 oldu senin spor.
2-0 arkadaşlar.
Vallahi 2-0.
Onuachu'nun golüyle. Yine Onuachu, yine Onuachu.
Hiçbir şey yok. Böyle faul mü olur ya?
Yok yok.
Böyle faul mü olur oğlum?
Aa, gerçi tutmuş lan.
Lan oğlum ikili mücadele öyle faul mü olur ya?
Ama tutmuş kanka. Bak.
O siktir.
Faul tutmuş kanka.
Ben senin hakem gibi yemin ederim var ya, futbolun katilisiniz ya.
Ama tutmuş kardeşim şimdi. Evet yani.
Oğlum ikili mücadele böyle yani, o da onu tutuyor.
Evet. Kornerlerde oluyor yani. Kornerlerde full oluyor.
İşte Türk futbolu arkadaşlar bu yüzden ilerlemiyor. Hiç de beklemeyin ilerlemesini, ilerlemeyecek Türk futbolu, böyle kalacak. Şunu Fenerbahçe atsaydı bakalım verebiliyor muydum faul?
Veremez.
1-0 geride. İşte onu aç yoruldu.
Veremez. Oo. Oo, Szymański.
Lan bıraksana be!
Aa! Tadic engelledi. Golü engelledi.
Vuruyordu İrfan Can ya.
Tadic kademeye girdi lan.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Sevgili dostlar.
<laughs> İlk kere 1-0 Trabzon üstünde kapanıyor.
Sevgili dostlar, ilk yarı 1-0. Efendime söyleyeyim Trabzon.
Son anda atıyordu ya ne güzel İrfan Can.
Ne oldu? Fenerbahçe çok rahat yenerdi Trabzon'u falan filan.
Ya evet ama dur daha 45 dakika daha var. Ona çok ne kadar daha dayanacaklar ayrıca.
Bakacağız. İkinci yarı. İkinci yarı görüşürüz. Evet sevgili dostlar, Fenerbahçe Trabzonspor derbisinin ikinci yarısından herkese merhabalar. Erdal Beyler de geldi.
Hoş geldiniz.
Erdal Bey biraz geciktiniz.
Zarflar geldi.
Niye, ne oldu?
Sarhoş ablanın biri arabamıza çaktı.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Olsun.
Olur yani cumartesi günü içer çakar olur.
Geçmişler olsun. Geçmişler olsun. Fenerbahçe oynayamıyor. Fred'i çok arıyor. Fenerbahçe'nin isabetli şutu yok. Skor 1-0 Trabzonspor.
Szymański durgun, Tadic durgun.
Ama bence Fenerbahçe ikinci yarı alır.
Aa, ne diyorsun?
Yani alır alır.
2'den 1 olacak diyorsun.
Yani kendi evinde en azından bir puan alacağını düşünüyorum. Yani yenilmeyeceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Ben 2-2 demiştim skor tahmini.
Güzel güzel tahmin.
Sağ ol kardeşim. Oo! Berat Ayberk Özdemir!
Lan ne koydu be? Of of of.
İnanılmaz bir gol!
Onunu avradını daha ne? Götümü yaydım yeni.
<laughs> Berat Ayberk Özdemir! Böyle bir gol yok oğlum, bu ne?
Oğlum.
Oğlum ne biçim vurdu?
Oha!
Ben görmedim topu lan. File oynayınca anladım ben.
Ya vurdu be.
Oha!
Üf.
Müthiş gol attı ya.
Helal olsun.
Müthiş.
Topa ne vurmuş be Berat?
Oha! Oha!
Ne kapatmış ama be.
Tam Xabi Alonso gibi vurmuş ha.
Yani Fenerbahçe çeviremez buradan hocam.
Çeviremez de. Ben şimdi diyorum ki Fenerbahçe alır, içerisi daha üstüne zıbof diye girdi.
Tokat gibi cevap geldi kardeşim.
Selim senin yüzünden biliyor musun bu?
Sevgili dostlar, ikinci yarının hemen başında Berat'ın muhteşem golüyle Trabzonspor 2-0'lık üstünlük elde ediyor. Samet bu arada hata yaptı.
Aha. Samet bir de yalnız
3'e gidiyor şu anda, Samet'in sarı kartı var. Abdülkadir.
Edin Visca. 3 oldu, 3 oldu, 3 oldu.
Ulan daha oynayamadım lan.
3 oldu.
Bu ne oğlum?
Trabzonspor şov yapıyor.
Asiktir. Eyvah eyvah.
Abo.
Kadıköy'de inanılmaz bir gece. Uğurcan bile sevince geldi.
Ulan şu maça ikinci yarı girip 3.5 üstü oynasaydık var ya 2 dakikada gelmişti.
Evet. Samet'in hatası Trabzonspor'un golünü getirdi. 3-0 oldu bir anda maç. Resmen bir şok şu anda.
Lan şok değil, şov bu.
Şov, evet. <laughs> Şov şoku.
Bu maç artık çığırından çıktı, ben sana söyleyeyim.
Bu maç çığırından çıktı. Bu maç
Bak birazdan yuhlamaya başlarlar zaten.
Kimi?
Şey taraftar.
taraftar oyuncuları.
Kimi yuhlayacak?
Fenerbahçe'yi.
Bunca zaman destekliyorlar da kayıpsız gidiyordu takım.
Ama ne oldu işte, ilk dişli rakipte geçmiş olsun.
Bir de sinirlerine hakim olamazlarsa kırmızı da gelir.
Tabii kırmızı kesin var. Samet bu arada kırmızı yiyordu. Bıraktı. Sonradan aklına geldi.
Samet'i çıkarır muhtemelen. Oğlum 3-0 ne ara 3-0 oldu lan?
Maç başlar başlamaz 3-0 oldu.
Elle müdahale.
El. Yani Berat'ın golü inanılmazdı.
Çok iyi.
Hemen dönüşte bir daha gol falan. Fenerbahçe şu anda gerçekten
Baksana kaleci libero gibi geziyor, kafayı yedi ya.
Bak yuhluyorlar Samet. Yapmayın oğlum ya.
başladı.
Oğlum ne gerek var yani, bu takım yenilebilir de ya.
Daha ilk mağlubiyetiniz lan <laughs> bu arada.
Ki mağlubiyet de var mı yok mu daha belli değil. 40 dakika var.
Ayrıca yani biraz destek çıkın, belki çevirecekler abi. Yetenekli diyeceğim de ama yani ne Zeko var ne Tadic de var bu maçta yani. Tadic penaltı, penaltı, penaltı geldi.
Penaltı. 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 Çok. Tadic kaçırır bunu.
Çok normal bir penaltı.
Arkası dönük adama penaltı yaptırdı.
Kesin penaltı zaten de.
Penaltı canım.
Tadic topun gerisinde. Fenerbahçe 3-1 yakalayabilir mi? Tadic yavaş geliyor.
Atar mı?
Tadic ve gol! Ve gol ve gol! 3-1.
Haydi bakalım hadi. Tadic on fire.
61. dakika.
Oo!
Ve karşınızda Suphi Bey. Suphi Beyciğim hoş geldiniz.
Penaltı olursa çok basit bir penaltı olur.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Yo penaltı penaltı.
Nasılsın?
Dakika oldu sana 77. 10 dakikada uzatma var. Var. Kırmızı kart geldi. İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek mi?
Kırmızı kart görüyor. Orta saha da çöktü şu anda Fenerbahçe'de.
Böyle bir kırmızı kart, böyle bir sarı kart yok ya. Saçmalığın daniskası ya. Ya abi bu sarı olmamalı ya.
Ya bu sarı kardeşim, giden adamın suratına dirseğini koyamazsın ya. Allah Allah.
Şu kötü oldu. Fenerbahçe'nin bir sonraki maçı için kötü oldu. Çünkü Fred de yok. İsmail de yok. Orta sahada kim oynayacak durumları var.
Aha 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 aha.
Oo, aha, aha dövüş.
İstediğimiz şeyler bunlar be.
Dövüş çıktı.
Ne yaptın?
Oğlum boş boş orta yapıyorlar ya.
Penaltı.
Penaltı. Bu net penaltı.
Penaltı.
Verdi.
Penaltı, ikinci penaltı geldi ama bunu vermeyebilir.
Yo
Penaltı
Öyle söyleyeyim.
verdi ayağın.
penaltı çocuk aldı.
Evet, penaltı, yine penaltı, yine penaltı. Bakalım Tadic.
Dakika başı penaltı sayın seyirciler. Hedef 1 milyon penaltı.
Bakalım. Tadic geliyor.
Kaçırır bence bunu.
Yine yavaş geliyor Tadic.
Kalecinin sağına. Zubov. O ne lan?
Tadic direkten döndü, kaçırdı.
İkinci hamle gene kaçırdılar.
Oğlum atamamak için elinden geleni yaptı ya.
Geri zekalı ya.
İnanılmaz, inanılmaz.
Penaltı
Penaltı tekrar.
Penaltı tekrarı.
tekrarlı.
Fenerbahçe atıncaya kadar devam edecek arkadaşlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Üçüncü penaltı verilir mi?
Erken girmiş 24 numara.
Evet.
Allah Allah.
6 numara da erken girmiş bu arada.
Evet.
Tekrarlanacağı mı tuttu peki? Normalde çünkü tekrarlamıyorlar ya.
Tekrarlamıyor. Niye tekrarlamasın?
Ama erken girdiği için avantaj sağlamış ve dönen topa kafayı vurmuş 6 numara.
Aa.
Evet.
Dakika 90 olmuş, Emre Mor'u aldık ya.
Emre Mor oyuna giriyor. Niye oğlum?
Tamam son 10 dakika.
10 dakika.
Ulan daha şurada 80'den beri bir şey oynanmadı lan.
Evet. 20 bile verebilir.
37 verse yadırgamam.
Bu kadar çok penaltı veriyorsa adamsa 20 dakika uzatma verir.
Ben yerinde olsam 13.
O zaman 3-3.
13 dakika uzatma bence.
11. 11 ideali.
11 mi? Sence kaç dakika?
Ben 15 diyorum. 15 dakika en az vermeli.
15 vermez ya.
13 dakika diyorum.
Tadic geliyor. Yine yavaş yavaş geliyor Tadic. Tadic attı, 3-2 oldu. Bravo.
Güzel.
Aha kart var, kart var, kart var.
Bravo.
Bak dövüş çıktı.
Kime dövüş çıktı?
Ulan bir de buna seviniyorlar ya.
Evet, Trabzonspor bastırıyor şu anda. Bak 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 bak.
Fenerbahçe'ye bak, coştu Fenerbahçe'ye bak.
Emre Mor şimdi alıp gidecek bak.
Bak hareketlere bak yavrum benim ya. Aha.
Ortaya dön. Dön ortaya Enis.
Esmiye mi giriyordu?
Yürüyordu.
Giriyordu ha, giriyordu anladım ben.
Esmiye ile hurra.
Esmiye ile hurra.
Hurra.
Sonra hurra.
Ya lil lil.
Yeni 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 yeni.
Lil lil. Lil. Osayi Samuel'le geliyor Fenerbahçe.
Ananı.
Penaltı mı? Penaltı!
İkinci sarı.
Penaltı!
İkinci sarı.
İkinci sarı.
İkinci sarıdan kırmızı kart o zaman.
At o zaman. At, penaltı vermiyorsan Osayi Samuel'i
Atacaksın o zaman. Atacaksın o zaman.
Hayır.
atacaksın.
Atacaksın onu oradan.
Hayır.
İkinci sarıyı vermesi lazım abi. Atacaksın o zaman. Yok bir şey.
Ha.
Bak hakemi aldatmaya yönelik hareket.
At.
Osayi Samuel'i atacaksın burada.
At abi. Atabiliyor musun? Penaltıyı tekrarlatıyordun ama.
Şu atamadı.
Atamadı.
Gerçekten şurada atması lazım.
Atamadı.
Osayi Samuel'i hakemi aldatmaya yönelik hareketten atması lazım.
Atamadı.
Eğer buna itiraz eden bir kişi varsa şerefsizdir. Bak net konuşuyorum. Ben ne Trabzonluyum ne
Doğru, doğru, doğru.
Doğru.
Fenerbahçeliyim kardeşim.
Doğru.
Eğer iş hakkaniyetle yapılacaksa bu.
Doğru.
Türk futbolu izlenmez kardeşim. Ben sana söyleyeyim bak.
İzlenmez. İzlenmez.
Leş. Leş. Aynı sizin için de geçerli. Galatasaray için de geçerli.
Doğru. Doğru. Bu futbol izlenmez abi yani.
Kardeşim bu senin için benim için yok bu yani. Bu kuralı resmen
Aynen.
Aynen öyle.
Adam kendini ulan resmen kaldırdı attı, sarıyı
uygulamayan bir...
Ya bir sonraki maçına etkileyecek abi.
vereceksin. Aynen.
Osayi'nin olmaması. Osayi aldı.
Adam her yerde lan.
Oğlum adam neler yaptı.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aha. Gelir mi ya bizim kupon? Vallahi geldi.
Enis ve gol!
Geldi.
Trabzonspor 4-2 yapıyor.
Geldi. Bizim kupon geldi. Bir tanesi geldi.
Enis atıyor 4-2. Maça bak.
Enayi kuponu. <laughs>
<laughs> Enayi oranı geldi.
Enayi oğlum. Sana ne dedim kardeşim? Hepsini bas dedim ama dinlemedin.
Olsun gene 100 lira bastım kardeşim.
100 lira 100 liradır.
Bakacaklar ama şu anda.
Hiçbir şey yok.
Faul yok ya. Offside yok.
Hiçbir offside yok.
Faul var.
Bakacağız.
Burada bir şey yok ya, faul.
Bakacağız.
Hiçbir şey yok.
Yok yok, faul yok abi. Faul yok.
Hatta el var, belki penaltı mı verir acaba?
Yok, gol
Yok vermez gol atıyor.
<laughs>
Hak etti ya.
veremeyecek bence. Bu golü veremeyecek bence.
Yok, gol gol.
Gol gol.
Veremeyecek abi bu golü.
Oğlum bu şerefsizlik lan verememesi.
Bu golü veremeyecek bak, net söylüyorum.
Osayi Samuel'e böyle yaptı ya, onu faul diyecek. O faulle alakası yok onun.
Veremeyecek abi, net. Bak burada diyecek ki sırtına yükleniyor.
Ha.
Ha öbürünü ittiyse onu bilemem.
Ha bu Osayi Samuel'e yok, onu bilmiyorum orada ne oldu.
Onu bilemem. O sahayı görmedim de.
İtmiş mi?
Mert'te değil ki, top Mert'te değil ki.
Bak şurada şurada. Ama Mert yani okey de Mert'i burada niye geri zekalı?
Faul verecek, vermeyecek ya.
Vermeyecek. Faul faul.
Vermeyecek.
O sahaya faul yok da burada çocuğu için.
Oğlum.
Vermeyecek.
Ya senin
Ya siktir git.
<laughs>
Bu maçta olmasaydı o penaltı iptal edilir miydi?
İki golün de iptali.
Herhangi bir maçta olsaydı ya da Beşiktaş'ın öyle bir.
edilebilir ya.
Yok ya.
Ya bok edilirdi. Nereye edilirdi? Kaç kere gördünüz ya?
Zaten son pozisyonun yani bir bak yani değil mi? Bitirdi.
Maç bitiyor. Kazanan Trabzonspor oluyor.
Tebrik ederiz.
Sevgili dostlar.
Tebrik ederiz Trabzonspor'u yaptık.
Sevgili dostlar, Fenerbahçe ilk mağlubiyetini Trabzon'dan alıyor Kadıköy'de. Tartışmalı pozisyonlar var şimdi. Bir şey diyemeyiz.
Kırmızı kart var, penaltı var.
Her şey var maçta.
Her şey var. Güzel maç oldu.
Eğlenceli maç oldu aslında bakarsan.
Güzel güzel.
İkinci yarısı daha böyle tempolu falan oldu.
20 dakika maç izledik.
Fenerbahçe 3 tane penaltı kullandı Fenerbahçe. İkisini atabildi.
Evet.
<laughs> Atana kadar.
<laughs> Atana kadar <laughs> penaltı verildi.
Fenerbahçe ilk ciddi rakibinde zortladı.
Gümledi. Zortladı. Bakalım neler olacak. Şu anda lider Galatasaray olmuş oldu.
Evet.
Vallahi.
Fenerbahçe bu sene de yalan mı acaba ya? Hani geçen sene de böyle Ekim'de şampiyonluk kutlamaları yapıyorlardı.
Buradan düşebilir.
Neydi hocanın ismi?
Kimin?
Jose Yok ha.
Jesus.
Jesus. Jesus dediğimiz.
Ha.
Evet sevgili dostlar, abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sonraki maçlarda ki bu da çarşamba günü.
Şurayı kesersin değil mi?
Bayern. Neyi?
Şunun öpüşünü falan.
Kesemez diye buraya tam zamanında koydum.
Tekrar yapar.
Ya amına koyayım sanki
Ha.
Niye ya, Allah Allah.
bende değil.
Bayern'de çarşamba size bir
Bayern Galatasaray maçında görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalınız.
Görüşmek üzere.